Geldim.
Sen gelmese ben korktum.
Evet. Tamam. Gel kızım. Başlıyoruz, tamam mı? Gel.
Evet başlıyor.
Al. Şuradan tohum al. Atacağım. Bak şuraya atacaktım. Bak şuraya. İçine at ama. Oraya değil ha. İki tane daha at. Biraz daha gel. Gel tam şuraya at. Gel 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 gel. Tamam. Şimdi kapat bununla. Aferin kızıma. Çok güzel. Kapat kapat. Bak böyle. Tamam. Buraya da kazalım.
Baya benim bacaklarım yoruldu.
Yoruldu oturmaktan. Gel. Al kızım. Bunları da koy oraya. Al. Çekirdekleri koy yerine. Karpuz çekirdeklerini. Hepsini koyalım mı? Hı?
Hepsini koymayak.
Koyalım koyalım. Bak buraya, bak buraya. Evet. Aferin kızım, onu da koy. Tamam. Şimdi kapat toprakla elinle. Ha. Tamam. Hadi gidelim.
Bence de.
Bence de.
Bak ne kadar büyük bir ağaç.
Evet. O dut ağacı. Kara siyah dut. Hadi gel. Gel aşkım. Gel.
Şimdi bu.
Hopa yap. Tut. Hop hop. Dur, oradan değil. Böyle gel. Böyle gel. Tamam. Orada otur. Otur şimdi. Otur. Aferin. Şimdi bunu bu, tut bunu. Oy.
Acıdı bro.
Bir şey olmaz. Tut bunu. Şuraya doğru tut, tamam mı? Heh, bak görüyor musun? Beni çek. Babayı çekiyor mu? Tamam.
Şarjım hemen bitmek üzere.
Şimdi yok, şarjı var kızım daha. Ağacı çek. Ben suyu açıp geliyorum.
Tamam.
Çekiyor musun?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün video çekeceğiz.
Evet. Ne çekiyoruz? Karpuz diktik değil mi?
Evet.
Bak. Şimdi diktiğimiz karpuzları suluyoruz. Can suyu veriyoruz değil mi?
Heyecanlıdır.
Can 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 suyu.
Heyecanlıdır.
<laughs>
Bir arkadaşlar video çekiyoruz.
<laughs> Evet.
Biz.
Benim kızım karpuz ekti. Ondan sonra üzümleri suladı. Sonra kendimizi ıslattık. Evet. Hem dut ağacımızı suluyoruz hem de karpuz ektik yanına. Tamam mı? Burası dolsun. Hop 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 hop. Geldim. Evet.
Ben, ben, ben tutacağım. Ben tutacağım.
Sen tut hadi tut.
Ben de şimdi.
Ağacı mı ıslattın? Ama su geliyor kızım. Böyle kalsın. O buraya ben vermek istemiştim o yüzden. Bırak. Hadi aşağı indir ha. Böyle dursun biz de seyredelim. Aa, araba gidiyor. Bak. Ama sen hortumla oynarsan ama bize su geliyor. <laughs> Rüzgar suyu getiriyor bize. Yapma aşkım. Ay. Ha, tamam. Bak araba gidiyor orada. Bak. Terliğini yapın. <laughs> Hayır, hayır gidelim. Hayır gidelim o zaman. Dur, dur. Hadi bay bay dedik gidelim.
Bye bye.
Aa, ayıp ayıp.